Sevgili dostlar, bugün sizlerle bir istek üzerine hamburger yapacağız. Evet, hamburgeri biz de çocuklarla çok seviyoruz ama evde olanı seviyoruz. Yapacağımız hamburger tamamıyla doğal olacak. İçerisine hiçbir kıvam arttırıcı, katkı maddesi vesaire olmayacak. Tamamen doğal yollarla bir hamburger yapacağız. Bunun için malzemelerimiz: 1 su bardağı süt, ılık olacak, 1 su bardağı su, 1 çay bardağı zeytinyağı, tuzumuz, 6 su bardağı unumuz, 20 gram mayamız. Şimdi maya, ben böyle büyük yarım kiloluk mayalar kalıplar halinde alıyorum. Onu ortadan 22'ye bölüyorum. Daha ekonomik oluyor. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Bir tanesi 20 grama denk geliyor. Şimdi ilk önce mayamızı açıp sulandırıyoruz.
Bir çay bardağı su ekleyip mayamızın erimesini bekleyeceğiz. Kendi haline eriyebilir, bırakabilirsiniz.
Evet, mayamızı açtık, sıvı hale getirdik. Şimdi suyumuzu katıyoruz. Sütümüzü katıyoruz. Yani burada bulduğunuz bütün malzemeyi içerisine katacaksınız. Yani şey yapmayın. Katın işte, sırayla karışıp katın işte. Aha. Mayamızı iyice karıştıralım. Bir tatlı kaşığı da tuz atalım. Tuzumuzu da attık. İyice karıştıralım. Maya suyumuz hazır. Şimdi unumuzu alalım kabımıza. Evet. Ortasına bir çukur açalım. Hani diyorlar ya, ortasına çukur aç. Ya niye ortasına çukur açıyorum? Ben onu anlamış değilim yani. Dök. Sonuçta karıştıracaksın, yoğuracaksın. Sanki ortasına çukur açılınca sanki çok şey kıymetli oluyor. Evet, döktük. Şimdi biraz karıştıralım. Tabii yoğuracağız bunu. Ama ben ilk etapta böyle kaşıkla biraz karıştırmak hoşuma gidiyor.
Hamurumuzu iyice yoğuruyoruz. Hamur elimize yapışmayacak ve kulak memesi kıvamında bir hal alması gerekiyor. Az daha un eklememiz gerekiyor. Şimdi bazen havanın sıcaklığına, evin nemine göre şimdi ölçüler tutmayabilir. Şimdi 6 bardak dedik, un yetmeyebilir. Onun için ona göre dışarıdan ekleme yaparsınız.
İyice yoğuruyorsunuz böyle. Evet, hamurumuz oldu. Şöyle iyice yayalım. Şimdi hamurumuz hazır. Mayalı olduğu için şimdi mayasının gelmesini, kabarmasını bekleyeceğiz. Şimdi hamurumuzun üzerini kapatarak 1 saat hamurumuzun mayasının gelmesini bekleyeceğiz. Üzerini bezlerle örtün ki sıcak kalsın ve mayası çabuk gelsin ve güzel gelsin. Hamurumuz olurken biz köftemizi hazırlayalım. Köftemizin içine soğanımızı rendeleyelim. Tabii soğan rendelerken bol bol ağlayabilirsiniz. Ah, yandı gözler, gözler, gözler. Sarımsağı rendeleyin. İki diş yeter. Soğanımız hazır. Şimdi içerisine tuz atalım. Karabiberimizi atalım. Bunların ölçüsü bir çay kaşığı kadar. Siz kendi isteğinize göre acılığını ayarlayabilirsiniz. Kırmızı pul biber, kimyon, biraz nane güzel gider. Azıcık atın naneyi. Evet, güzel bir koku verecek. Yumuşak olması için biraz karbonat. Yumurtamızı kırıyoruz içine. Ne bulduysak boca diyoruz yani. Etimizi atıyoruz. Hop. Öbür etimizi de atalım. Hop. Şimdi güzelce yoğuracağız. Hamurumuz biraz sulu oldu. Normalde pek ben ete ekmek atmayı sevmem ama biraz ekmek içi ekleyelim ona. Kıvam oluşsun diye.
Evet, kıvamı olmaya başladı yavaş yavaş. İyice yoğurun. Köftemizin kıvamı şu anda olduğu gibi bayağı bir yoğurduk. Köftemizi şimdi dolaba alıp biraz dinlendireceğiz. Dolapta durdukça kıvamı biraz daha güzelleşecek. Şimdi dolaba koyalım köftemizi. Hamurumuzun saati geldi. Gördüğünüz gibi hamurumuz iyice kabardı. Şimdi hamurumuzu havasını alalım. Hamuru ikiye bölüyoruz. İki parça yaptık. Şimdi yere biraz un alacağız. Hamurun bir parçasını buraya alıp açmaya başlayacağız. Topladık iyice. Merdane yardımıyla hamurumuzu açıyoruz. Hamuru iyice açtık. Şimdi bir yuvarlak kase yardımıyla yuvarlak parçalar kesiyoruz. Yuvarlak dilimler yaptık. Bu dilimleri tepsiye diziyoruz. Güzelce. İkinci hamuru da aynı şekilde açıp kase yardımıyla kesip üzerine kapatacağız. Tepsiye dizdiğimiz ilk sıraya birbirlerine yapışmaması için yumurta akını sürüyoruz bir fırça yardımıyla. Şimdi bunların üzerine ikinci sıra kestiğimiz hamurları koyacağız ve fırına vereceğiz. Kestiğimiz ikinci hamuru üzerine yerleştiriyoruz.
Ve bu şekilde tepsiyi tamamlıyoruz. İkinci katı da koyduk. Bunun üzerinde yumurta alıyoruz. Üzerine dilerseniz susam atabilirsiniz. Şimdi hamurumuzu yarım saat kendi haline bırakıyoruz. Yarım saat boyunca tekrar mayalanacak kendi kendine ve ondan sonra fırına vereceğiz. Biz o arada etini hazırlayalım. Kıymamızı çıkardık dolaptan. Kıvamı gayet güzel. Gördüğünüz gibi. Şimdi köftelerimizi hazırlayacağız. Bir kavanoz kapağından yardım alıyoruz. Böyle iyice kavanoz kapağının üzerinde bunları düzeltiyoruz. Yuvarlak bir görünüm elde ediyoruz. Ve kavanoz kapağından sıyırıp tepsimize alıyoruz. Bu şekilde hepsini kapağımız üzerine yuvarlayarak pişirmeye hazır hale getiriyoruz. Ekmeklerimiz piştikten sonra köftelerimizi de pişirip sıcak sıcak içine koyacağız. Evet, ekmeği ortadan ikiye bölüyoruz. Zaten iki kat onun için yapmıştık. Kolay bölündü. Altına biraz mayonez sıkıyoruz. Evet, köftemizi koyuyoruz. Üzerine peynirimizi ekliyoruz. Arzunuza göre turşu ekliyoruz. Ben pastırma da koymak istiyorum üzerine. Siz yeşillik koyabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi hamburgerimiz yenmeye hazır.
Hamburgerimiz hazır. Evde kendi imkanlarımızla hamburger yaptık. Yanına şalgam suyunu tavsiye ediyorum. Şalgam suyunu da kendimiz yaptık. Bunun videosunu da yakında paylaşacağım sizlerle. Videomuzu beğenin. Hoşça kalın. Bizi takipte kalın.